Namazın öneminden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Niçin namaz kılmamız gerektiğine ayeti kerimelerle, hadis-i şeriflerle vurgu yapacağız. Rabbimiz namaz kılan kardeşlerimize huşu ile namazlarını eda edebilmeyi, kılmayanlara en kısa zamanda namaza müdavim olabilmeyi nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve ekimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullahu ekber vallahu ya'lemu mâ tesna'un. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Es-salâtu imâdu'd-din. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yaratan, yaşatan, yöneten hayatımızın sahibi Allahu Teala Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine nimetleri sayısınca hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ehli beytine, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi, mağfiret ve hidayeti, lütuf ve inayeti hepinizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz biz kullarını dünyaya kendisine ibadet etme adıyla gönderdi. Ayeti kerimede Rabbimiz bu hususu şöyle beyan ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Şüphesiz ki biz insanı ancak ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler, yalnız buyuruyor. İbadetlerin en başında namaz ibadeti gelir. İmandan sonra en faziletli amel namaz kılmaktır. Akıllı, ergenlik çağına ulaşmış her Müslümana farzdır. Rabbimiz ve Peygamberimiz sallallahu namazın üzerinde ısrarla durmuş, namaz kılanlara vereceği mükafatı, kılmayanlara ise vereceği cezayı bildirmiştir. Değerli kardeşlerim, namazın dosdoğru kılınmasını istemiştir Rabbimiz. Ayeti kerimede namazı dosdoğru kılın buyuruyor Rabbimiz. Çünkü namaz müminlere belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmış. Ayeti kerimede hem namazın dosdoğru bir şekilde kılınması emredilmiş, hem de onun belirli vakitlerde eda edilmesi istenmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da sahabe-i kiram efendilerimizin "Ya Resulallah, Rabbimiz namazı dosdoğru kılın buyuruyor, nasıl kılacağız?" sorusuna benden gördüğünüz şekilde. Peki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılınışını nereden öğrenmiştir? Cebrail aleyhisselam Peygamberimize namazını öğretmiştir. Değerli kardeşlerim, namazın müminlere vakitli olarak farz kılındığı ve yine namazı kılan kimselere Rabbimizin vereceği her türlü mükafatı Rabbimiz Kur'an'ında bizlere bildirmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da namaz kılanların elde edeceği mükafatı bildirmiştir. Öyle ki namaz terk müsaade edilmeyen ibadetlerden her şartta mutlaka ne ticaretimiz, ne görevimiz bizi namazı terk etmeye ve namazın sorumluluğundan kurtarmaya yeterli olmaz. Bu görevin yerine getirilmesi için dinimiz her türlü kolaylığı tanımıştır. Olmayanlar teyemmüm yaparak namazlarını kılmalıdır. Bir tehlikeden korkanlar veya bir vasıta üzerinde bir namaz vakti devam etmek durumunda olanlar bu şekilde. Yolcu olanlar 4 rekat namazları 2 rekat olarak kılabilirler. Veya ihtiyaç halinde öğle ile ikindi, öğle vaktinde, cem ederek kılınabilir. Savaş halinde olanlar güçleri nasıl yetiyorsa o şekilde namazlarını kılabilir. Korku halinde veya binek üzerinde giderek namazlarını kılabilir. Ayakta gücü yetmeyen, hasta olarak oturarak kılamayanlar yanları üzere yatarak. Bu şekilde de kılamıyorsa ima ile namazlarını kılabilirler. Kadınların özel ya da bir kimsenin bayılması durumu, o namazı unutma durumu hariç namaz kılmamanın hiçbir mazereti yoktur değerli kardeşlerim. Bu bakımdan kalbine iman yerleşmiş olan ve mümin olduğunu iddia eden herkes mükelleftir. Namaz kılmamanın hiçbir mazereti yoktur. Mümin namazın müdavimidir. Rabbimiz Kur'an'da diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de namazı üşene üşene kılmayı, terk etmeyi münafıkların alametleri arasında saymıştır. Değerli kardeşlerim, biz namaz kılanlara vereceği Kur'an'da pek çok ayeti kerimede bildirmiş. Onlar için bağışlanma ve bitmez, tükenmez cennet olduğunu ve en önemlisi de kendi rızasını elde etmek olduğunu bildirmiştir. Rabbimiz bizlere de namazı hakkıyla eda edebilmeyi, Rabbimizin namaz kılan müminlere vaat ettiği mükafatları elde edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bir kılınmasına vurgu yapılır. Huşu ile namazını eda eden müminlerin inanç, söz, fiil ve davranışlarına olumlu yansıması olacağını bildirmiştir. İman, namaz ve diğer ibadetler kul ile Rabbi arasında manevi bir ticarettir. Bu ticareti yapanlar iman insanlar arasında nasıl üstün duruma geçiyorsa, iman ettikten sonra ibadet görevlerini yerine getirerek bu ibadetlerin en başında Namaz ibadetini ifa etmek suretiyle de diğer müminlerden ayrılır. Allah katındaki derecesi yükselmiş olur. Zira iman edip salih amel işleyen, beş vakit namazını kılan, zengin olduğunda zekatını verenler, bunların mükafatlarının Allah katında olduğunu Rabbimiz bizlere bildiriyor ve buyuruyor ki onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Rabbim bizleri de bu müjdeye nail eylesin. Değerli kardeşlerim, ayeti Allah'a karşı gelmekten sakının. Beş vakit namazınızı kılın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Rabbimizin bu emrine uyan, namazını kılan, orucunu tutan, zekatını veren ve amirlerinin Allah'a asi olmayan emirlerine, Allah'a isyan olmayan emirlerine uyun, Rabbinizin cenneti veriyor. Beşer olmamız hasebiyle olduğumuz için hata edebiliriz. İhmal edebiliriz, namaz kılmayı terk edebiliriz. Ama namaz kılmamakta ısrar etmek, namaz kıl ve namaza karşı tembel olmak bir Müslümanın vasfı değildir. Beş vakit namaz ve cuma namazı arasında işlenen büyük günahlardır. Bu bakımdan namazın bize sağlayacak hem dünyaya yönelik hem ahirete yönelik faydaları vardır. Namazın bize kazandırdıklarından bahsedersek bunlardan birisi en başta Allah ve onun peygamberine itaat etmiş olur namaz kılan kişi. Çünkü Rabbimizin önde gelen emirlerinden namazdır. Rabbimiz imandan sonra namazı emretmiştir. İlk defa farz kılınan de ilk çekileceğimiz ibadet namazdır. Çünkü namaz dinin direğidir, müminin miracıdır. Amellerin en faziletlisi ve Allah'a en sevimli olanıdır.
Sallallahu aleyhi ve selleme amellerin kıymetlisi hangisidir diye sorulduğunda vakti namazdır buyurmuştur. Onun için namazlarımızı vaktinde eda etmeye gayret edelim. Değerli genç kardeşlerim, özellikle gençlikte namaz kılma konusunda tembel davrananlar, daha sonra kılarım diyenler, erteleyenler, biliniz ki Rabbimizin her davetine uymadığınızda Rabbimizle aranızdaki mesafeyi açmış olursunuz. Ondan uzaklaşmış olursunuz. Rabbimizin her bir daveti bizim için önemlidir. Sabah çağırdığında huzuruna koşmamız gerekir. Namazımızı kılmamız gerekir. Öğle çağırdığında, öğle vaktinde işimizi bırakarak namazı eda etmemiz lazım. Öğle namazında aynı şekilde namazımızı kıldığımız gibi ikindi namazında, akşam namazını da, yatsı namazını da kılarak, yani 5 vakit namazı kılarak günde 5 vakit huzur elde etmemiz lazım. Hepimizin huzura ihtiyacı var. Değerli kardeşlerim, huzuru haramda arayanlar var malumunuz. Haramda huzur arayana huzur haram olur. Ancak huzuru Rabbine emrine uymakta, namaz kılmakta arayanlara ömür boyu huzur var. Sadece dünyada değil, ahirette de ebedi huzuru da elde etmiş olur. Değerli kardeşlerim, işin başı İslam, direkleri namaz, zirvesi de cihattır buyurdu Peygamberimiz. Bakın, ilk olarak iman ederek başlıyoruz işe. Kelime-i şehadeti söyleyerek, dilimizde ikrar ettiğimizi kalbimizle tasdik ederek işe başlıyoruz. Bununla Müslüman oluyoruz, İslam'a girmiş oluyoruz. O kapıdan içeriye girdiğimizde onun direği olan namazı terk etmememiz lazım. İslam binasını ayakta tutan namazdır. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, namaz dinin direğidir. Kim namazı kılarsa dinini ayakta tutmuş olur. Kim namazı terk ederse dinini yıkmış olur buyuruyor. O bakımdan namaza ehemmiyet vermemiz lazım. Ve yine değerli kardeşlerim, namazın bize sağladığı faydalardan bir diğeri, namazda arınmış oluruz. Günahlarla kararmış olan kalplerimizi namazla temizlemiş oluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına Sizden birinizin evinin önünden bir nehir aksa, günde 5 kere girip oraya yıkansa, vücudunda kirden bir şey kalır mı diye soruyor. Kalır mı değerli kardeşlerim? Sahabe-i kiram da öyle cevap veriyor. Kalmaz ya Resulallah. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, işte sizden biriniz günde 5 vakit namazını kıldığında günah kirlerinden öylece arınmış olur buyuruyor. Namazın bize sağladığı yararlardan birisi budur. Yine namaz aynı zamanda maddi bir temizliktir. Çünkü namaz öncesinde yerine getirmemiz gereken hadesten taharet, necasetten taharet, taharet malumunuz temizlik, yani maddi kirlerden ve manevi kirlerden temizlenmek. Gözle görülen pisliklerden arınmak ve gözle görünmeyen pisliklerden arınmak. Bu da namazın ön şartlarındandır. Abdest alarak, gusül abdesti, bütün bedenimizi temiz tutarak, elbisemizi temiz tutarak, temiz elbiselerle, namaz kılacağımız yerin temizliğine dikkat ederek tam bir temizlikle namaza duruyoruz. Namaz hem maddi hem manevi bir temizliktir. Yine namaz vakitleri değerlendirmemizi, bir günümüzü en güzel şekilde planlamamızı sağlar. Güne sabah namazıyla başlayıp öğle namazında işimize ara vermek, işimiz sona erdiğinde ikindi namazıyla Rabbimizin huzuruna durmak, eve döndüğümüzde akşam namazını kılmak ve yatsıyla birlikte günü sonlandırmak. Bir günümüzü 5 ayrı vakte ayırmak suretiyle planlıyoruz. Arada işlerimizi yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, yine günahlardan ve kötülüklerden bizi korur namaz. Namazın bize sağladığı faydalardan birisi de budur. Ankebut suresi 45. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: "Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab." Sana vahyedilen kitabı oku. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bize bir kitap gönderdi okumamız için. İlk emri oku. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Bundan dolayı onun adına olan okumalar gerçek ilimdir diyoruz. Ve ilmin menbaı, kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Bütün ilimlerin kaynağı odur. Hangi ilim olursa olsun o ilmi talep edenler, o ilmin talebesi olanlar, o ilmi öğrenenler, eğer Allah'ı tanımıyorsa, Allah'ı bilmiyorsa, o ilim ona Allah'ı tanıtmıyorsa o ilim değildir. Gerçek ilim Allah'a insanı tanıtan ilimdir. İnsanı Allah'a ulaştıran ilimdir. Eserlerini gördüğünde Allah'a hayran bıraktıran ilimdir. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, Rabbimizin bu emri ilahisini sadece Ramazan ayında değil, Ramazan ayı boyunca Kur'an-ı Kerimler okuduk, ondan sonra Kur'an'ı rafa kaldırmamız doğru olmaz. Hayatımızı Kur'an'a göre yaşamak suretiyle, yine Resulullah Efendimizin sünnetine göre, Kur'an'ın rehberliğinde, Resulullah Efendimizin önderliğinde hayatımızı devam ettirirsek, bu bizim için büyük kazanç olur. Ve yakımız salate ve namazı dosdoğru kılın buyuruyor Rabbimiz. Namazı dosdoğru kılın. Nasıl namaz, dosdoğru namaz nasıl kılınabilir acaba? Resulullah Efendimiz benden gördüğünüz şekilde kılın buyurdu. Sahabe-i kiram ondan gördüğü gibi kıldı ve ondan sonraki nesiller de onlardan gördüğü şekilde namaz kıldılar. Bize kadar bu şekilde ulaştı. Acaba merak ediyor muyuz? Resulullah Efendimiz nasıl kılıyordu namazı? Sahabe inanıyoruz ki ondan gördüğü şekilde kılıyordu ama bizim kıldığımız namazlar onların namazına ne kadar yaklaşır? Herkes kendi muhasebesini bu konuda yaparsa faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir gün mescide namaz kılmak için bir genç gelir, namazını kılmaya başlar, hızlı bir şekilde rükû ve secdelerini yapıp namazı tamamlar ve mescitten çıkmak isterken Allah Resulü ona der ki namazını tekrar kıl. O da itiraz etmeden namazını kılar tekrar aynı şekilde. Resulullah Efendimiz olmadı tekrar kıl der. Üçüncü kez tekrar aynı şekilde hızlı bir şekilde rükû ve secdeleri yaparak namazını tamamlar. Resulullah Efendimiz yine olmadı deyince genç der ki ya Resulallah o halde nasıl kılmamı istiyorsun bana öğret der. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz ona namazı nasıl kılması gerektiğini tekbir aldığı andan itibaren dünyayı geride bırakmak suretiyle Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek, Kabe'yi karşısına alarak, ensesinde Azrail Aleyhisselam'ın olduğunu bilerek, ayaklarının sırat üzerinde olduğunu hayal ederek, karşısında cennet, altında cehennem olduğunu hayal ederek bu şekilde namaza başla. Bütün duaları en doğru şekilde, hatasız bir şekilde okumaya çalış. Rükû ve secdeni tam yap. Rükûdan tam doğrul. İki secde arasında bir süre bekle.
Sonra dua ve sureleri okuyarak aynı şekilde namazını tamamla. Tadili erkan diye isimlendirdiğimiz bir namaz bu değerli kardeşlerim. Bu şekilde namazlarımızı dosdoğru kılmaya gayret edelim. Ve tabi huşu ile namaz kılmak bizden istenen, kurtuluşa eren cennet adayı, Firdevs cennetinin varisleri olacak müminlerin özellikleri arasında namazlarını huşu ile eda edenler olduğu bildirilmiştir. Huşu ile namaz nasıl kılınır? Ayrı bir sohbet konusu. Ama işte biraz önce tarif ettiğimiz şekilde Allah'ın huzurunda olduğumuzu düşünerek, hayal ederek, onunla konuşuyor gibi, ki öyle gerçekte de Allah ile konuşuyoruz namazda. Çünkü namazda Kur'an okuyoruz, namazda tesbih var, dua var, zikir var. Bundan dolayı namazımızı Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilerek kılmamız, huşu ile eda etmemiz gerekiyor ki o namaz bizi kötülüklerden alıkoysun. Bakın o namaz ile ilgili inne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki böyle kılınan, huşu ile kılınan bir namaz sizi her türlü kötülükten, ahlaka aykırı olan davranışlardan uzak tutar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, oruçla ilgili olarak Resulullah Efendimizin hadisi şerifte oruç kötülüklere karşı bir kalkandır hadisi şerifini hatırlayalım. Bir de ayeti kerimede orucun farz kılındığını Rabbimiz bildirdikten sonra ayetin sonunda لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, yani kötülüklerden sakınasınız, uzaklaşasınız diye Allah size orucu farz kıldı buyurmuştu. Namazda da benzer durumu görüyoruz. Yani namazın bizi kötülüklerden alıkoyması, uzaklaştırması isteniyor. Hangi namaz bizi kötülüklerden sakındırır? Huşu ile, tadili erkana uygun dosdoğru kılınan namaz. Rabbimiz bizlere de huşu ile namazlarımızı eda etmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, namazın sağlayacağı diğer bir fayda, beş vakit namazını kılan kimse kibirden, gururdan, gösterişten uzak durur. Rabbinin huzurunda, onunla baş başa, Rabbim bizi huzuruna kabul ediyor. Değerli kardeşlerim, şu namazın değerini bir bilebilsek acaba terk edebilir miyiz onu? Ve yine hızlı kılarak bitirmek istediğimiz, bir an önce kılıp kurtulmak istediğimiz şu namazı hakkıyla kılabilsek, o huşuyu yakalayabilsek, o huzuru yaşayabilirsek, acaba namazı bir an önce bitirmek mi yoksa daha uzun olmasını mı isteriz? Çünkü namaz sevgiliyle buluşmadır, onunla görüşmedir. Onunla sevgiliyle konuşurken, görüşürken o görüşmenin bitmesini mi ister insan yoksa uzamasını mı ister? Bir de bu gözle bakalım namazlarımıza. Değerli kardeşlerim, Bu bakımdan alnını secdeye koyan insan kul olduğunu, yaratılmış olduğunu, aciz olduğunu bilir, hiç olduğunu bilir. Bakın secdede yedi azamız, organımızla yerle yeksan oluyoruz Rabbimizin huzurunda. Ondan başkasının huzurunda eğilmiyoruz. Hani şu rükû olmasa, şu secde olmasa eğilmez başlar diyor ya şair. Sadece Allah'ın huzurunda başımızı eğiyoruz. Namaz bunun bir göstergesi. Namaz kılmayan kibirlenmiş oluyor. Yani Adem'e secde edin emrine iblisin karşı gelmesindeki gerekçe neydi? Adem topraktan, beni ateşten yarattın, ben ondan üstün. Kibirinden dolayı secde etmemişti, secdeden kaçınmıştı. Namaz kılmayan kardeşlerimiz bir düşünsünler. İblis Allah'ın secde edin emrine karşı geldiği için, bir emrine karşı geldiği için Allah'ın rahmetinden kovuldu. Acaba namaz kılmadığında, secde etmediğinde Allah'ın rahmetinden mahrum kalacağını düşünse bir Müslüman namazı terk edebilir mi? Sabah namazında çağırdığında huzuruna uykudan uyanıp Rabbinin emrine koşmaz mı acaba? Değerli kardeşlerim, namaz aynı zamanda ilahi murakebe altında olduğumuzu bize öğretir. Yani devamlı Allahu Teala'nın bizi görüp gözettiğini hatırlatır bize namaz. Madem ki namazda onunla beraberiz, onu hissediyoruz. Her an Rabbimiz bizimle beraber. Siz nerede olursanız Allah sizinle beraberdir sırrına ulaşır kişi namazda. Onunla beraber. Her an o bizimle beraber. O bize herkesten daha yakın. Şah damarımızdan bize daha yakın olan Rabbimiz. Namazda onunla birlikte konuştuğumuzda, onun huzuruna vardığımızda elbette ki bu mümine büyük bir haz, büyük bir huzur verecektir. Değerli kardeşlerim, namaz aynı zamanda günahlarımızın, hatalarımızın, kusurlarımızın bağışlanmasına vesile olur. Yani Allahu Teala biz kullarını bağışlamak için bizden bir adım bekliyor. Bir adım atmamızı. Bir karış yaklaştığımızda o bize yürüyerek, biz yürüdüğümüzde o bize koşarak geliyor. Onun huzuruna durduğumuzda, onun emrini yerine getirdiğimizde, ona olan itaatimizi, bağlılığımızı, sevgimizi, muhabbetimizi gösterdiğimizde Rabbimiz bundan razı oluyor, hoşnut oluyor ve bizi affediyor, bağışlıyor. Arada işlediğimiz kusurlarımızı setrediyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu 5 vakit namazı biz mümin kullarına farz kılmıştır. Kim güzelce abdest alıp 5 vakit namazı vaktinde kılar, rükûnu, secdesini ve huşuğunu tam yaparsa, o kimseye Allah'ın bağışlayacağı ve cennete koyacağına dair ahdi, sözü vardır buyuruyor Peygamberimiz. Yani Rabbimiz söz veriyor. Siz yeter ki emrimi en doğru şekilde, en iyi şekilde yerine getirmeye gayret edin. Ben sizi bağışlayacağım, affedeceğim, size cenneti vaat ediyorum. Namazlarını kılmayan kimseye ise Allah'ın bir sözü yoktur. Dilerse onu bağışlar, cennetine koyar, dilerse cehenneme koyar. Onun için bir garanti yok. Değerli kardeşlerim, Müslüman günde 5 vakit namazını mutlaka kılar. Bunun bahanesi yok, bahane aramaz. Kılmamak için değil, kılmak için çare arar mümin. Bu bakımdan değerli kardeşlerim, 5 vakit namaz kılmamak Allah'a isyan etmektir. Büyük günahtır aynı zamanda. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de namazlarını kılmayan kimselerin cezasını çekeceğini bildiriyor. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Onlardan, yani salihlerden, peygamberlerden sonra yerlerine öyle bir nesil geldi ki onlar namazı terk ettiler, namazı zayi ettiler ve şehvetlerine uydular, nefislerine uydular. Bunlar cehenneme atılacaklardır. Allah-u Teala böyle olmaktan bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Bakınız değerli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam bir peygamber. Bu arada şunu da hatırlatalım. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan peygamberimize kadar bütün peygamberlere Allah-u Teala kendilerine ve ümmetlerine namaz kılmayı farz kılmıştır. Namazı emretmiştir. İbrahim Aleyhisselam Rabbinden istediği şeye bakar mısınız? Rabbinden dünyalık bir şey istemiyor, mal istemiyor, makam istemiyor. Ona verdiği nimetler için şükürden aciz. Bizler de öyleyiz. Bakın, kendi evlatları için bir istekte bulunuyor. Onlar için iş de istemiyor, meslek de istemiyor. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ey Rabbimiz, beni ve zürriyetimi, neslimi namazı tam, devamlı, ihlaslı kılanlardan eyle. Amin. Biz de böyle dua edelim değerli kardeşlerim. Rabbim neslimizi namazı kılanlardan eylesin.